Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Kübra Nisa ve Pratik Oyun var. En çok yemeği sevdiğimiz ve en çok tatlılardan hoşlandığımız şey yani çikolata fabrikası kuracağız. Yanımızda dediğim gibi Kübra ve Pratik var. Arkadaşlar hanginiz daha çok çikolatayı seversiniz?
Tabii ki ben, ben, ben.
Evet Kübra'cığım, normal sütlü çikolata mı, bitter mi yoksa beyazlı vanilyalı çikolata mı?
<chuckles> Ben sütlü çikolatayı çok seviyorum ama sütlü çikolatayı öyle sade sevmiyorum. İçinde fıstık, fındık, ondan sonra badem olacak.
Ee, ee.
Sonra içinde böyle şey olacak, vişne aroması olacak, böğürtlen aroması olacak, çilek aroması olacak.
Ya sen çok pahalıya geliyorsun ya.
Her türlüsünü çok seviyorum.
Sen çok pahalıya geliyorsun. Böyle olmaz ki. Pratik kanka, sen bitterli seviyorsun değil mi abi?
Evet, ben bitter, bitter.
Evet handaşlar çok gariptir. Ben de böyle beyaz çikolata seviyorum ya. Gerçekten söylüyorum, beyaz çikolata seviyorum.
O o değil ki çük onda şey yok, kakao yok. <chuckles>
Evet ya, o hiç güzel değil, şeker ya.
Ulan gerçekten mi?
O çikolata bile değil.
Evet, onda kakao yok ki.
Şey...
Al, intihar ediyorum o zaman. Lanet olsun, ben
O
<chuckles>
yıllar
yalancı yalancı çikolata yiyorsun kaka.
ben yıllardır çikolata zannediyordum onu. Beni boğun bu sularda. Evet arkadaşlar.
Beni de boğun çünkü çikolata havuzu bu.
Evet ya çok güzel gerçekten, şöyle bir şey olsa da ağzımıza sokarak ilerlesek şöyle diye. Evet arkadaşlar, şimdi güzel şekilde tabii ki çikolata fabrikası yapmaya çalışacağız bugün. Yani gerçekten keyifli, renkler bakımından falan harika olan bir oyun. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, buradan biliyorsunuz klasik yerlerimizi açıyoruz. Bunları isterseniz yükseltebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseltmek için iki bin beş yüz tane bizden o Sims karakterlerin tepesindeki elmaslardan istiyor. Bunlardan kazanmak istiyorsanız geliyorsunuz arkadaşlar, bu böyle çikolatalara vuruyorsunuz. Yani vuruyorsunuz demeyeyim, yiyorsunuz. Hapur hapur yiyorsunuz abi bu çikolataları. Ve çikolataların içinden arkadaşlar çok güzel bir şekilde bu elmaslardan elde edebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlarım güzelce seviyesini arttırabiliyorsunuz bu çikolata bırakan fabrikalarınızın. Yani daha da hızlı bir geliştirme süreci sizi bekliyor oluyor. Şu yukarıdaki abi Sugar Rush, Rush ne derseniz o da abi ne kadar çok çikolata yersek doluyor ve karakterimiz birazdan çikolata yeme krizine girecek. Çatır çutur yemeye başlayacak. Şimdi yüzde yüz dolsun. O zaman görün siz beni. Bakın şimdi. Bak doldu arkadaşlar.
Han Kanal, biliyor musun ben Han, Han Kanal, ben artık beyaz çikolata da yapıyorum.
Bak çatır çatır yiyorum bak. Heh, evet. Nasıl yapıyorsun ya? Hemen ne geliştirdin iki saniyede Kübra ya? Evet arkadaşlar bakın çikolata krizine girdi karakterim gördüğünüz gibi. Jet gibi çatır çutur her şeyi yiyor be. Aslanım karakterim benim. Evet ondan dolayı şu tepedeki şeyi doldurmayı da unutmayın. Buradan abi tavsiyesi vermiş olayım. Evet burada küçük jelibonlar var. Ee, Kübra çok sever jelibonu.
Evet ya, çok seviyorum gerçekten.
Ama ben kol, kolalı jelibon seviyorum abi. Bence en kalitelisi o. Diğerleri bana hoş gelmiyor. Kolalı jelibon en güzeli. Evet şunları da toplayayım. Merhaba pratikçim, ne yapıyorsun kardeşim?
Jelibon yiyorum kanka, ne yapayım?
Abi süpersin. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz şeyi de güzelce toplayalım. Yine karakterimiz krize girdi gördüğünüz gibi. Artık takır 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 topluyor. Bunları da hemen alalım. Abi hemen şuraya gelelim. Buradaki kocaman baston şekerimizi de yemeye başlayalım. Ee, güzel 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 güzel. Evet bunu...
Kanka ne güzel yiyorsun öyle.
Kanka çikolata krizine giriyor karakter bir zaman sonra toplarken. Ondan dolayı evet dediğin gibi bayağı güzel yiyorum kanka. Evet arkadaşlar biraz daha toplayalım. Sırf şu an e, rekor kırmaya çalışıyorum. Onu göstermek için arkadaşlar çabalıyorum. Ha, bu çok bir şey vermiyormuş. Bu anca sizi krize sokar abi. Güzel değilmiş bunlar. Bunları beğenmedim. Şu büyükleri yiyin.
Bunlar güzel bunlar.
Aynen kanka. Ee, şöyle kır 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 kır. Şimdi krize girecek yine. Ve çikolatalara, şekerlere arkadaşlar badır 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 giriyorum be. Ee, şunu topladık. Geldik buna abi. Burada kocaman bir ağaç var. Ağacı da hemen bitirelim. Bitir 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 bitir. Şu yukarıdaki süre bitene kadar bitirmem lazım. Evet helal olsun. Bak bu defa güzel verdi. Neredeyse iki K olmak üzere arkadaşlar. iki buçukta bırakacağım. Çünkü harbiden zormuş ya. Bunu belki toplamanın kolay bir yolu vardır. Daha hızlı yememizi sağlayan. Şu anlık e, tek bildiğim şey şu rush'ı, yukarıdaki sugar rush'ı arttırarak daha da hızlı toplayabildiğimiz. Onun dışında bilmiyorum.
Ya Han Kanalcığım ya bir iki dakika bana müsaade etsene, ben bir mutfağa gideyim, çikolata alıp geleyim.
Efendim.
Çok canım çekti ya, bu videoyu izlerken nasıl insan istemesin canı.
Ya evet can çektiriyor. Arkadaşlar şunların şekline bakar mısınız? Abi bak kare kare uf. Ağzına katır kutur sokasın geliyor yemin ediyorum ya. Öyle yiyesin geliyor hayvan gibi. Evet şimdi
Yemin ediyorum çikolata krizine gireceğim şimdi, o kadar güzel canımızı çektirdin ki. <chuckles> Evet.
değil mi? Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde duvarlarımızı bir örelim. Hazır paramız var. Var değil mi? Evet varmış. Şuradan güzelce evet kendi gelişimlerimizi, çikolata bırakan malzemelerimizi yerleştirelim. Evet kutularımız var. Bunlar kutulanıyor. Mesela bunu arkadaşlar geliştirdiğimde basayım bir. Artık gördüğünüz gibi her defa iki altın verecekmiş oyunda bana. Bir altından iki altına çıkacakmış. Çok mu hızlı derseniz yani idare eder. Ya oyun boş kalmak yerine bu şekilde değerlendirebilirsin kendini. Bu kim lan?
Abi, abi çikolata abi, çikolata
A, bu ne?
Ya bu ne lan?
abi.
Bu kim? <chuckles>
<laughs> Kübra ya.
Abi
Kübra
Hay Allah.
çikolata. Ne var?
gel gel. Al ye şunları gel.
Çikolatam var mı?
Var afiyet olsun.
Nem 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 nem.
O nasıl bir karakter ya?
Komedi.
O kadar çikolata yedim ki Allah benim cezamı böyle yaptı verdi.
Evet belli zaten. Bayağı şey tatlı bir karakterin olmuş. Gülü gülü kullan. Evet şun...
<chuckles>
Kübra bu karakterle devam et bence.
Tamam. Hı, çikolata da çikolata.
Şunları da yerleştirelim.
Buraya bir tane daha ekledik. Evet, sonraki katı daha yeni yeni açmaya başladık arkadaşlar. Yine bir K'ya yakın paramız vardı. Bunu da ekleyelim. Şimdi üst katı bir oluşturmaya başlayalım. Üst katta dondurma makinesi falan yazıyor. Aa, bir dakika. Aa, bu defa herhalde dondurma... Ha, donmuş çikolataymış bunlar. Ya çok...
Of, o bile çok güzeldir ya. Uf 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 çok güzeldir.
Kübra'cığım o kadar da iştahlı olmasak mı ya? Bilemedim şimdi.
Ya nasıl olmayalım canım ya. Gerçekten çok çikolata çekti.
Evet. Mesela on beşlikmiş. Bak bu çikolatalar on beşlikmiş. İki katı yaparsak eğer otuza çıkacak. Çok iyi. Evet. Şuradan paramızı tekrardan alalım. Bir yukarıya gidelim. Gelişimlerimize devam edelim. Bırakıcılarımızı ekliyoruz. Aa, Kübra bunu almış.
Hakan ağacığım bir tane kod kod söylemek istiyorum.
Ee, söyle Kübra'cığım, nereye yazacağımızı bulmaya çalışıyorum da ben de.
E, şey var ya menü yazıyor. Menüde e, kodlar var, kuş var. Ona tıklıyorsun.
Bakayım menüde evet kuş var. Gördüm.
Oraya yazıyorsun ki Z büyük zemin
Heh. Zemin
iki ünlem.
iki ünlü. Bakayım. Gönder. E, çalışmadı. Zemin demedim mi?
E, bana kod diyor öyle diyor. Zemin iki yaz o zaman sadece.
E, olmadı Kübra. Dalga mı geçiyorsun? Zemin iki.
Hmm, kazıklandık ya. Ne bileyim öyle yazıyordu.
Ya yok olmuyor Kübra, kazıkladın bizi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz. İkinci katımıza devam ediyoruz. Burada bırakıcıların şekli değiş. Anam tövbe estağfurullah. Pratik ne oldu lan sana? Evet.
Çok çikolata yedim kanka.
Kanka bayağı yemişsiniz ya. Gerçekten tombiş olmuşsunuz. Bir Kübra abi sen. Evet, şuradaki masalarımızı da oluşturalım handaşlar. Bu katta e, bir, bir, bir üst kata çıkmak istiyorsak her şeyi yapmamız gerekiyor. Bu tip oyunlarda gayet iyi biliyorsunuzdur. Artık parayı buradan toplamak için makinemizi buraya da koymuş durumdalar. Şimdi bir üst kata anam hayır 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 ah be. Evet, bir üst kata çıkmak için yapılması gereken şeyler kaldı. Mesela sonraki kat. Evet, bunu da açıyoruz. E güzel. Kübra çatır çatır açıyorum ben.
Ben de çok güzel ilerliyor.
E, gerçekten güzel ilerliyor. Bak seviyorum bu tarz şeyleri abi.
Ben de çok seviyorum.
Aa.
<laughs> Özellikle çikolata. Ay.
Evet aa bak burası artık işin renginin değiştiği yer. Para toplayıcımızı koyalım. altı K paramız var ama arkadaşlar gördüğünüz gibi her bir çikolata koyucu dört bin, üç bin, yani fiyatlar inanılmaz. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok fena para veriyorlar lan.
Evet, güzel veriyor para.
Oo, oğlum tanesi başına beş yüz veriyorlar çikolata. Bakayım. Paradan anlarız zaten. Dur oğlum, bir Robux girdi devreye. Of, çok fena para yaptı Kübik.
Of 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 of.
Ben şunları da yerleştireyim de. Aa, pratik seni de kesecek kanka, ne yapıyorsun?
Ya ben artık çikolata olmak istiyorum.
Bence de pratiği bir çikolata yapsak mutlu olacak pratik. Şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar bu katımızda da yine sıkıntısız hızlı bir şekilde gelişimlerimize devam edebiliyoruz. Ee, normalde belli başlı oyunlarda bu e, işte Tycoon'ları yaparken bir iki dakika böyle kasıp sağa sola gitmeniz gerekir ama şu ana kadar aşırı derecede zevkli gidiyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Her yeri hızlı hızlı açabiliyoruz.
Kaçıncı kattasın Han Kanal?
üç. üçteyim kübikçim.
Ben de üçüncü kattayım. Böyle bir tepsiler var. Tepsilerin içi çikolata dolu, onu gördün mü?
İyi, bakayım. Hangilerinden bahsediyor acaba?
Hem merdivenden hemen çıkınca. Neyse açınca görürsün. Çok güzel de onu diyecektim.
Bu kesme şeylerinden bahsediyorsun.
Hayır yahu.
Kızım ben açmamış olabilirim. Bana niye kızıyorsun sen?
Çok güzeldi. Nasıl açmadın? Ah.
Açmadım olabilir. Açmamış olabilirim ben de. Evet, çikolata arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, ne diyeyim kovaları var. Çikolata kovaları. Çok şeker. Evet, bunları da açalım. İç duvarlarımızı da girelim. Hala yapamadığımız, hala çok şeyde kalan, arada derede kalan şeyler var. He, şimdi gördüm. Of, harbiden tepsi efsaneymiş ya.
Değil mi ya? Of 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 of.
Abi canı çekenler, bu video sonrası canı çeken kardeşlerimiz yorumlara arkadaşlar güzel bir şekilde çikolata emojili şeyler paylaşsınlar bizle. Ve en sevdiği çikolatayı da yorumlara yazsınlar. Yabancı markalarda geçerlidir. Evet. Şimdi geldik bir üst kata. Artık burada işin rengi harbiden değişti arkadaşlar. Biraz önceki fiyatları hepimiz gayet iyi biliyoruz. Ama buradaki fiyatlar artık abartı olmaya başladı. Bir de para kazanma şeyini bulamadım bu katta. Bir alt kata iniyorum. Ya,
Var var. En üst orada da var. Her katta var.
ya ben, ben şu anda göremediğim için Kübra'cığım.
Ücretsiz diyor. Mor bir şeyin yanında.
Evet. Şimdi burada en yüksek para altı K'lık çikolata satıyoruz abi. altı K'lık çikolata. Of. Ee, para toplayıcı burada yirmi beş K kübik. Sen emin misin beleş olduğuna?
Ben de beleşti yani. Bilmiyorum ki.
E senin de haberin yok. Bize şey yapıyorsun. Ahkam kesiyor kübik ya.
<chuckles> Ne bileyim öyle sandım.
Vermişsin yirmi beş K herhalde. Evet, yirmi beş K para vermişsin, haberin yok. O kadar ucuz geliyor ki Kübra'ya bunlar.
Kazıklanmışım, haberim yokmuş benim meğer.
<laughs> Harbiden ha. Bu neymiş lan? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama nadir falan diyor. Allah Allah. He. Abi bunlar anladığım kadarıyla oyundaki yumurta mantığı. Galiba.
He, kimse beni kazıklayamaz Han Kanal.
Aa ne güzel olmuş. Aa bu Charlie'nin çikolata fabrikasındaki sakız çiğneyen kız.
Evet. Ben zengin, çikolata çok seven bir kız. Var ya, hayatım boyunca çikolata fabrikası olsun istemiştim. Şimdi olacak. Hihi.
E, güzel. Yalnız Charlie'nin çikolata fabrikasında o kız şey değil miydi? Sadece sakız çiğnemiyor muydu ya?
Evet ama olsun, ben istemiştim.
Külot mu?
<chuckles>
Külotlu eşyalar. Oğlum.
Ben gidiyorum. Sen sen çikolatanın içine don karıştırıyormuşsun.
Kübra ben karıştırmıyorum. Bu Charlie'nin çikolata fabrikasıymış. Ben daha yeni öğreniyorum bunları. Evet şöyle şekerli mikserler, kakaolu. Vay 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 vay. Kübra'cığım görse var ya nasıl kıskanır beni. Nasıl kıskanır.
Hem de nasıl var ya. Of anlatamam.
Yani anlatamıyor bile, görüyorsunuz handaşlar. Anlatmaya gerek yok. Evet şöyle gelişimlerimize devam ediyoruz. Bir tane daha tank ekleyelim buraya. Abi blenderlar. Öf çok güzel. Aa Kübra'cığım bu morp'u açmış. Morph, morps, morps. Bir de söyleyebilirsem.
<chuckles>
Evet. Sonraki kat. Anam. La oyun koptu, sonraki kata geçtim Kübra.
Hayda. Çikolata işte.
Ya bir dakika. Ama arkadaşlar bu haksızlık, şu anda Kübra beni kıskandığını kanıtı. Gitti benim bilgisayarımı hackledi şu anda.
Tabii canım çikolata.
Gerçekten mi?
Evet kanka vallahi şey oldu ya. Patladı benim şey. Server. Evet han, handaşlar şimdi öyle bir geri dönüşüm olacak ki var ya, ağızlarını burunlarını kıracağım bizimkilerin.
Olamaz.
Şimdi bekleyin bakalım arkadaşlar beni.
Bekliyoruz canım.
Evet arkadaşlar daha demin küçük bir kopma oldu ama küçük bir kopma olduğu için devam ediyoruz şimdi. Buradan hemen yukarı gideceğim. Yani ye-
Canım sen gelene kadar ben bitirdim.
Kübra'cığım insan bir bekler.
<chuckles> Şaka yapıyorum be şaka. Aynı yerde devam ediyorum.
Oha.
Bekledim.
Abi yüz K nedir ya? Arkadaşım biraz hızlı para kasabilir misiniz ya? yüz K değiller bunlara. Bir dakika yüz K diyorlar da kaç para kazanıyorum? yirmi K mı? Oğlum çikolata başına. Aa lokum lan, delight lan bu. Aa.
Ha, çok güzel. Bu arada lokum sever misiniz arkadaşlar?
Ben severim.
Çok.
Güllü lokum var ya, of süper oluyor ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben lokumu hiç sevmem ya.
Aa dur dur, güllü lokumdan daha güzeli var. Hindistan cevizi içinde fındık olan o süper işte ya.
Uy, hiç sevmem. O Hindistan cevizini yutarken boğazıma böyle öksürtme yapıyor ya. Gıcık kapıyorum o yüzden hiç sevmem.
Ya sen kalitesiz yemişsin. Güzelleri güzel ya. Bilen arkadaşlarımız yoruma bıraksın. Lokum bırakın arkadaşlar yoruma. Kübra kıskansın bize. Evet. Anam yine uçtu.
Size lokum bana yokum. <chuckles>
E, o başka bir şey de her neyse.
<laughs> Anlayanlar yaz diyorum.
Şunları. Bence herkes anladı şu anda. Yazsın yoruma.
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle taşlama. Taşlama ne lan? Oğlum garip garip isimler koymuşlar. Taşlama nedir? Lokum bunun adı. Delight Delight. Turkish Delight. Ha. Yapıştır abi. Of şuna bak be. En dandiği bile on üç K'dan başlıyor. Fiyatlar efsane. Evet neredeyse bir milyona yakın paramız olmuş arkadaşlar. Şu iki tane abimizi daha geliştirelim. Şimdi en yan tarafta kalanı geliştireceğiz güzelce. Evet. Bir tane daha yapalım aynısından.
Evet süper. Anam dört yüz elli istiyor şimdi de. Bayağı gıcık olmaya başladı. Kübra sende durumlar ne?
Ya ben artık e, işin çekirdeğine indim biliyor musun Han Kanalcığım?
İşin çekirdeği nedir ya?
Evet bak işin çekirdeği çikolata çekirdeğinin yapıldığı kakao ağacı ekiyorum ben.
Aa.
<laughs> Gerçekten söylüyorum.
Gerçek mi?
Evet.
Tamam, gerçekten sen çekirdeğine inmişsin işin. Hiçbir şey diyemiyoruz sana. Abi şimdi ben bazen şöyle bir şeylerin, ürünlerin yanına geliyorum ve aşağıda şey çıkıyor bende. Para çıkıyor. Ama hiçbir şey anlamıyorum ondan. Kübra yumurta mantığı yok değil mi bunda?
Yumurta mantığı var galiba.
İşte var da nasıl açıldığını anlayamadığımız için.
Ee, nasıl açılıyor biliyor musun? Bak kaçıncı katta bu kat değil.
Dur yok yok.
Değil.
Yumurta mantığı galiba var da ben bulamadım.
Ee, Han Kanalcığım kaçıncı kat biliyor musun?
Efendim. Dinliyorum seni.
İyi, burası kaçıncı kattı ya? Kaçıncı kat burası?
Kübra da bulamayacak.
Üçüncü kattayım. Üçüncü kata gel. Üçüncü katta en dipte iki tane şey var böyle yeşilli pembeli bir şeyler.
Tamam.
Çikolata çıkarıyorsun oradan.
Evet işte bak ben bundan bahsetmek istiyorum sana. Şimdi bak mesela R'ye bastım, bir tane çikolata çıkarttım. Açmak için tıkla. Tıkladım. Güzel. Koyu çikolata. Yok Kübra bu başka bir şey ya.
Bu ne biliyor musun bak sütlü çikolata bak şey kartlara bas kartlarda bırakmalar diyor ya bırakmalara bas. Orada senin seviyelerini gösteriyor. O seviyelerini tamamlarsan arttırabiliyorsun.
Yani zaten iyi kazanıyoruz.
Anladın mı?
Boş ver. O kadar da aç gözlü olmaya gerek yok diyorum ve evimi geliştirmeye devam ediyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Şöyle gelmiştik beşinci kata. Herhalde hayatımda oynadım, en hızlı oynadım. Tycoon'lardan bir tanesi bu. Evet, bir üst kata çıktık. Şimdi burasının tabii ki daha da pahalı gelecek bize başta. Sonra bir bakacağız ucuzlayacak. Hep aynı şey oluyor.
Evet. Ben var ya oh oh çok güzel şeyler yapıyorum ya.
Evet aldım.
Görsen var ya kıskançlıktan çatır çatır çatlarsın.
Ya niye çatlayayım Kübra, Allah Allah. Bizim de var kendimize göre bir fabrikamız. Bu arada Kübra'nınki bir üst kat daha fazlaymış ya. Bak bak biri geliyor. Kim o? Pratik oyun mu?
Yok, ben değil.
Oo, kübik oyun.
Kübik oyun hoş geldin.
<chuckles> Hoş buldum.
Ağzına cikletiyle gelmiş.
Evet.
Ne oldu? Hayırdır? Niye geldin?
Ee, senin fakirhaneyi bir ziyaret edeyim dedim Han Kanal.
Ya biz çok kötü durumdayız Kübra ya. Müşkül durumdayız.
Ah canım.
Aa harbiden ağaca döndük lan. Vay be.
<chuckles>
Nereden nereye be?
Evet.
Şöyle bir tane daha alalım arkadaşlar. Daha üst kata para alma şeyi bile koyamadık. Evet bir tane daha kakao ağacı güzelce şöyle şey yapalım. Mesela arkadaşlar şimdi gidip bunu açacağınıza mesela şu kakao ağacını açsanız daha hızlı bir şekilde ulaştırmış olursunuz. O bilgiyi de söyleyeyim. Mesela geldik. Şimdi mantığı anlatayım bir kez daha. Şimdi niye en sondakini açıyoruz ki? En baştakini açalım abi. Bak en baştaki tak indirdi hemen bir tane daha indiriyor. Akıl budur işte ya.
Hmm. Şuradan ooo. Ulan bir saniyede iki. La oğlum bir saniyede iki milyon oluyor ya. Para. Ay düştüm. Böyle bir düşüş yok ya. Evet. Şimdi arkadaşlar çok güzel paramız var. Bir tane daha bundan oluşturalım bu arada. Bu abiyi bitirelim be. Ulan hala bitmedi be.
Ya Hakan ağacım çok güzel şeyler var var ya of of of. Ben çok güzel bir şeyler yapıyorum. Sütlü mütlü
Kübra ne yapıyorsun? İyice heyecanlandırdın bizi.
e, şey sütlü mütlü çikolatalı içecekler yapıyorum. O kadar güzel ki. Of.
Ya canımız çekiyor ya. Söyleme artık yeter.
Arkadaşlar çikolatalı süt yapıyorum.
Ben şunu bu defa buraya taşıyacağım.
Çok seviyorum.
Harbiden parayla alınıyormuş ya. Evet. Artık paramız bol olduğu için arkadaşlar çok düşünmeye gerek yok. Yapıştırıyoruz direkt. Şöyle çatır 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 çatır. Bu kısım tamam. Burayı da çatır çatır. Bu kısmı da tamamladık. Şimdi bitki ekliyoruz buraya. Şuradan eksik olan paralarımızı alalım. Evet. Bayağı iyi gidiyoruz. Şuraya bitkilerimizi ekelim. Oğlum gerçekten o kadar milyon param var ve bitmek bilmiyor.
Keşke hep bu kadar zengin olsak gerçek hayatta, değil mi?
Aa. Buradaki morp güzelmiş kız.
Hangisi?
Kırmızı saçlı güzelmiş, tatlı yapmışlar.
Ha nerede? Ben niye görmedim onu?
Sen açmamış olabilirsin belki de. Geldik arkadaşlar bir üst kata. Şimdi buraya yine bir ekliyoruz. İlk olarak forklift diyesim geliyor nedense buna.
Nerede ki Hakan Ağa? Ben göremedim şimdi çok üzgünüm.
Kübik gelsene benim şeye, dükkana.
Ana sen kaç alttaymışsın? Tamam tamam.
Ya Allah Allah, laf yedim durduk yere.
Bu yaramaz kız.
Durduk yere laf yiyorum.
<laughs>
Pratik koru hakkımı kardeşim.
Geliyorum.
Gel kanka. Pratik kavga etmiyoruz biliyorsun değil mi kanka?
Bilmem.
<laughs> Evet güzel candaşlar, şu arkadaki şeyleri de tamamlayalım. Abi artık katlar o kadar hızlı geçiyor ki. Herhalde bir üst kat. Evet, sonraki kat yazısı çıktı. Adamın aklına bu katta bir şey gelmemiş ve bir şey yapamadık.
<chuckles>
Evet şimdi bakalım şöyle bir. İlk olarak bunları oluşturuyoruz.
Vay.
Hoş geldin Kübra'cığım.
Selam. Hoş buldum. Kırmızı kafalı kübik geldi.
Bakayım. Evet güzelmiş.
Yalnız niye vücudu erkek vücudu bunu bilmiyorum.
Gerçekten niye vücudun erkek vücudu senin?
Ben ne bileyim oyunu yapan böyle kafası karışmış, yanlış yapmış.
Garip duruyor. Ama yakışmış sana.
Teşekkür ederim Hakkın ağacım.
Ben teşekkür etmezsin diye düşünüyordum. Evet şimdi buralara güzel candaşlar malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Tıkır takır tıkır tıkır devam ediyor. Para toplayıcıyı tabii ki yan tarafıma çekeceğim. Çünkü aşağı in yukarı çık o kadar yoruyor ki insanı. Evet bakayım kaç paramız olmuş. Ya çok az yavaş ya. Çok geliştiremiyoruz artık kendimizi. Aa, bu ne yavaşlıktır hemşerim ya.
Yok mu? Oo, bu çok güzel lan. Çikolata peyniri gibi bir şey bu. Şekle bak. Evet. Şuradan paralarımızı toplayalım. Evet. Açtıkça açıyoruz. Evet. Epik bir tane daha çikolata çıktı. Bunu da açalım bakayım ne çıkacak içinden. Evet. Gofret. Gofret de tabii ki içinde çikolata bulunduran malzemelerden bir tanesi. Bu arada paramız artık bilyona çıktı. Yani billionaire olduk. Billionaire. Şuradan alalım biraz daha paramızı. Evet, bir çikolata da. Abi şuraya koyulacak çikolata üç yüz milyon olabilir mi ya? Mantıksızlığa bak. Ben bence çok akıllı bir yatırımcı değilim bu oyunda şu anda.
Evet ya.
Saçma saçma şeylere pahalı pahalı fiyat veriyorum.
Ama
Hiç ekonomi araştırmanız da mı yok?
ama Hakan ağacım bak şöyle düşün. Bu çikolatalar belki altın özlü. İçinde altın falan var. Elmas, zümrüt falan var.
Ee,
O yüzden bu kadar pahalı.
bak öyle dedin. Şu an ciğerimi yiyorsun Kübra. Teşekkür ederim. Man- mantık bindirdin. Oyuna devam <laughs> edebiliriz. Evet, sonraki katımızı açtık arkadaşlar. Bugünün son katı olacak. Çünkü genelde aynı şeylerle devam etmeye başladı. Anlama, anlamamazlıktan geliyorum yani şu anda. Yeni bir şey çıkacak mı diye meraktan yapıyorum son katı. O kim lan? Kübra çatına biri çıkmış.
Bana çikolata vermezsen kendim atarım buradan.
At lan aşağı. Aha. Vallahi attı aşağı. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni yeri yapıyoruz. Of, çok pahalı. Aşırı pahalı. Evet, bakalım.
Han kanal nerede? Han kanal.
Buradayım Kübra'cığım.
Han kanal.
Efendim canım.
Ben Kübra değilim.
Sen kimsin? Bu kim lan?
Ben çikolatasız kalmış çocuğum.
Gel verelim abi. Şuraya ağzını aç. Dur sen öyle. Yi buradan.
Tamam. Nem nem nem.
Bu yalnız çikolata değil. Bunlar gofret.
Tamam.
A- anlamadın değil mi?
Aa, nem nem nem.
Her neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Buradan biraz daha birikmiş paralarımızdan alalım. Abi önemli olan şunları açacaksınız. Yani bunlar açıldığı zaman bakın fiyatı ne kadar artıyor. Bak görüyor musun? Bak geliyor iki yüzden geliyordu, burada dört yüze döndü. Öyle bir şey yani. Ver biraz daha para. Bakayım daha çok param olunca daha iyi bir şey yapılıyor mu diye bakıyorum. Yok. Buraya bir tane daha kuralım aynısından. Evet. Ay, kıl payı kaçırdık. Duvar oluşturmaya gerek yok. Rafları da şimdilik oluşturmayalım. Yine aşağıdan paramızı aldık. Güzel. Vay be. Lan harbiden iyi oldu kübik ya burası.
Evet. Bence de.
Yalnız çok iyi para vermiyor bunlar. Yani bir yavaşlamaya başladı şu anda oyun.
So-
O hissettim onu.
Aynen son katlarda biraz yavaşlıyor. Ben de biraz yavaşladım.
Yani daha demin ne güzel çatır çatır, çutur çutur hallediyorduk.
<laughs>
Evet, para toplama şeyimizi de aldık. Evet arkadaşlar, duvarlarımızı ördük. Şimdi raflar falan kaldı. Artık buradan sonraki kısımlar yeni bir morp hediye etti tabii ki bize.
Şimdi iki tane daha oluşturalım bunlarda. Bunlar ne işe yarıyor abi? Bari fiyatı arttırsalardı. Hani kazancımıza ekstra bir etkisi olsaydı şunların.
Aa Hakan ağacığım, biz şimdi böyle gökdelen gibi bir e, çikolata fabrikası yapıyoruz ya. Bak en üstte bir tane ada var. Oraya kadar ulaşıyoruz galiba en sonunda.
Aa, vallahi güzelmiş Kübra. Bak mantığını şu an daha iyi kavradık.
Aynen, çok güzel olur öyle olursa. Ki öyle olacak gibi gözüküyor.
Büyük ihtimalle dediğin gibi olacak. Ama handaşlarımız beğenirse bunu bir sonraki bölümümüzde Kübra'cığım göstereceğiz.
Evet, tamam.
Ge- geriye kaldı bu arada arkadaşlar iki, dört, beş, altı tane falan yapmamız gereken ekstra şey kalmış. Şu arkadakinden başlayalım. Oo bak bu da tam peynire benziyor valla. Mermere de benziyor da peynire de benziyor. Evet şuralara eklemelerimizi yapalım. Ver abicim oradan eksiklerimizi tamamlıyoruz. E bu niye bit... Oğlum ne kadar hızlı param bitiyor. İki tane şuraya şuraya yerleştirelim. He. Ver abi.
Hakan ağacığım, ben şeyi çok seviyorum.
Efendim canım.
Böyle çikolata topları olur. İçinde fındık olur. Onları çok seviyorum. Ondan yapıyorum artık biliyor musun?
Ya Kübra nasıl bir zenginlik seninki. Biz daha oraları gerçekten göremedik. Evet arkadaşlar bugünün son katı demiştim. Ve son katımıza çıktık. Kübra'nın dediği gibi arkadaşlar amacımız aslında şu gökyüzündeki adaya kadar ulaşmakmış. Eğer ki arkadaşlar bu videomuza on k like gelirse dediğim gibi bir sonraki bölümümüzde güzel şekilde adamızı gökyüzünün derinliklerine doğru yükseltmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar yavaştan geliyoruz o zaman videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Pratik Oyun'a ve Kübra Nisa'ya da lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.